Sana özel bu incelemeye hoş geldin. Bugün bize gönderdiğin kaynakla birlikte hepimizin içinde uyuyan o potansiyeli nasıl uyandıracağımızı konuşacağız. İnancın o sarsılmaz gücünü nasıl harekete geçireceğimizi.
Aslında elimizdeki materyalin misyonu çok basit ama bir o kadar da güçlü, değil mi? Seni kendi potansiyelinin en büyük mimarı olduğuna ikna etmek.
Kesinlikle. Yani sadece umut etmek değil.
Hayır hayır, olduğuna inanmak. O aradaki devasal farkı irdeleyeceğiz bugün.
Konumuz çok net o zaman. Hayallerini, hedeflerini gerçeğe dönüştürmek için ihtiyacın olan o ilk kıvılcımı ateşlemek. Ve kaynak hemen en başından çok iddialı bir benzetmeyle giriyor konuya.
Evet.
Beyniniz bir devre anahtarı gibidir diyor. Hadi bu konuyu bir masaya yatıralım. Bu anahtarı nasıl çevireceğiz? Birlikte çözelim.
Bu metafor çok kilit bence. Çünkü bir şeyi sadece istemekle o şey olduğuna inanmak arasında bir dünyadan diğerine geçmek gibi bir fark var.
Nasıl yani?
Şöyle, anahtar kapalı konumdayken sen sadece bir izleyicisin. Keşke olsa diyorsun. Ama anahtarı açık konuma getirdiğin an, yani bir şeye gerçekten inanmaya başladığın an, aynen öyle.
Oyunun kendisi oluyorsun.
O hissi ve o kimliği somutlaştırmaya başlıyorsun.
Peki bu inanmak kulağa biraz şey gibi geliyor. Hani şu meşhur fake it till you make it, yani mış gibi yap olayı. Kaynak bu ikisi arasındaki farkı nasıl açıklıyor? Yani rol yapmak yeterli mi?
Harika bir soru çünkü aradaki fark gece ile gündüz gibi. Mış gibi yapmak, dışarıya bir maske takmaktır, geçicidir, kırılgandır ve genellikle başkalarını ikna etmeye yöneliktir.
Anladım.
İçin değil, kendin için yapıyorsun. İnanç, zihinsel bir plan olmaktan çıkıp bedensel bir duruşa, bir kimliğe bürünüyor. Kelimelerin, hareketlerin, hatta nefes alışverişin bile o inançla hizalanmaya başlıyor.
Kaynak bunu çok çarpıcı bir düşünce deneyiyle somutlaştırıyor. Diyor ki, bir komadan uyandığını ve hafızanı kaybettiğini hayal et.
Evet, o kısım müthiş.
Sana son derece ikna edici bir şekilde belgelerle, fotoğraflarla eski bir deniz komandosu olduğunu ve iyileşince birliğine geri dönmen gerektiğini söyleselerdi, nasıl davranırdın? Yatağında nasıl otururdun?
Muhtemelen daha dik durur, göz temasını kesmez, daha kararlı ve net konuşurdun, değil mi?
Kesinlikle.
Fiziksel acıya karşı bile daha dayanıklı bir tavır sergilerdim belki. Çünkü sana sunulan kimlik bu, dayanıklılık, disiplin, güç. Beynin bu yeni kimliğe uygun sinyalleri vücuduna göndermeye başlardı.
Peki, ya aynı senaryoda sana dünyaca ünlü bir piyano eğitmeni olduğunu söyleselerdi, o zaman ne olurdu?
Her şey değişirdi.
Her şey, belki parmaklarınla sürekli ritim tutmaya başlardın, daha nazik, daha sanatsal bir duruşun olurdu.
İşte bu, inancın kimliği nasıl sıfırdan inşa ettiğinin en net kanıtı. Biz kimiz?
Bize anlatılan ve bizim inandığımız hikayeyiz.
Aynen öyle.
Burada büyüleyici olan şey de bu zaten. Bu deney, kimliğimizin ne kadar esnek ve programlanabilir olduğunu gösteriyor. Kaynak, hayattaki olağanüstü başarının kendine özgün bir inanç sistemine sahip olmakla doğrudan bağlantılı olduğunu vurguluyor.
Yani yaptığın işte özel olduğuna inanmak.
İçten inanmak, o alanda eşsiz bir yeteneğe sahip olduğuna, herkesten farklı bir şeyi gördüğüne gerçekten, kalpten inanmakla ilgili.
Evet, tıpkı aktör örneğindeki gibi. Kaynak diyor ki, eğer dünyanın en iyi aktörlerinden biri olduğuna gerçekten inanırsan, seçmelere umarım beni beğenirler diye gitmezsin.
O pasif beklenti hali tamamen ortadan kalkıyor.
Evet, sen oraya onlara bir hediye sunmaya, sanatını icra etmeye gidersin.
Ve o moddan çıktığında ne oluyor peki? Kaynağa göre her şey değişiyor. Ses tonun yükseliyor, ifadelerin netleşiyor.
Daha ikna edici, daha vurgulu.
Evet, daha mantıklı konuşmaya başlıyorsun çünkü artık bir rolü oynamaya çalışmıyorsun. O kişi oluyorsun. O inanç senin yeni gerçeğin haline geliyor ve etrafındaki herkes bu gerçeği hissetmeye başlıyor.
Tamam, bu ilk adım çok güçlü. O devre anahtarını bulup bilinçli bir şekilde açık konuma getirmek. Ama işte tam bu noktada zihnimizde bir ses beliriyor. Ya yapamazsam, ya yeterince iyi değilsem?
Ah, o ses.
Evet. Kaynak bu şüphe konusuna nasıl yaklaşıyor? Toz pembe bir tablo çizmiyor sanırım.
Hiç çizmiyor ki bu da kaynağı bu kadar gerçekçi yapan şey. Diyor ki, hayran olduğun, örnek aldığın zirvedeki o en başarılı insanların bile zihninde şüpheler ve içsel çatışmalar var.
Bu çok rahatlatıcı bir bilgi.
Değil mi? Yalnız değilsin. Mükemmellik bir ön koşul değil.
Bu gerçekten rahatlatıcı. Demek ki sorun şüphelerin olması değil. Öyleyse farkı yaratan ne? Onlar şüphe duyduklarında ne yapıyorlar da bizden farklı bir sonuç alıyorlar?
Fark, şüpheyle girilen mücadelede ortaya çıkıyor. Kaynak, başarıyı diğerlerinden ayıran şeyin şüphelerin olmaması değil, onlarla nasıl başa çıktığın olduğunu belirtiyor. Asıl savaş alanı burası.
Peki strateji ne?
Çok net bir strateji sunuyor. Olumsuz düşüncelerle tam o anda yüzleşmeli ve onları olumlu eylemlerle ezmelisin.
Bir saniye, eylemlerle ezmek, bu çok güçlü bir ifade. Yani olumsuz bir düşünce geldiğinde oturup olumlu şeyler düşünmeye çalışmak yerine ayağa kalkıp bir şey mi yapmalıyız?
Tam olarak bu. Buradaki asıl büyüleyici olan şey de bu zaten. Bu pasif bir düşünce süreci değil, aktif bir eylem çağrısı. Ah yine mi bu yetersizlik hissi deyip geçmiyorsun.
Onu fark edip ona karşı bilinçli ve güçlü bir eylemle karşılık veriyorsun. İşte kendine güven de tam burada devreye giriyor. O anın getirdiği şüphe fırtınasından daha büyük olduğuna kendini inandırma gücü veriyor sana.
Yani mesela büyük bir sunum hazırlıyorsun ve zihninde bunu yapamam, rezil olacağım diyen bir ses yükseldiği anda bilgisayarını kapatıp kaçmak yerine kalkıp sunumun sadece bir slaytını hazırlıyorsun.
Evet.
Ya da sadece 5 dakikalığına prova yapıyorsun. O sesi eyleminle susturuyorsun.
Mükemmel bir örnek. Düşünceyi düşünceyle değil, eylemle yeniyorsun. Bu bir zihinsel kas antrenmanı gibi.
Anladım.
Kaynakta bir yazarın örneği var. Ne zaman yazma konusunda şüpheye düşse, yani ilham gelmiyor, yazamıyorum dese, sadece 15 dakika boyunca zamanlayıcı kurup, kötü bile olsa yazmaya başlıyormuş. Eylem o şüphe sesini her seferinde bastırıyormuş.
Her seferinde.
Her seferinde ve sen o olumsuz düşünceye eylemle cevap verdiğinde kendine güven kasın biraz daha güçleniyor. Zamanla olumsuz düşüncelerin sesi kısılırken eyleme geçme refleksin otomatikleşiyor.
Bu, şüpheyi bir düşman olarak değil de eyleme geçmek için bir sinyal olarak görmeyi sağlıyor. Ses yükseldiğinde tamam, şimdi bir şey yapma zamanı diyorsun. Bu harika bir zihin yapısı.
Kesinlikle.
Ve bu beni bir sonraki kilit fikre getiriyor. En iyiler farklı düşünür. Kaynak, onların dünyaya bakışının, zihinsel modellerinin tamamen farklı olduğunu söylüyor. Hatta sana doğrudan meydan okuyor. Düşük çabayla çalıştığın bir anı düşün, %30, %50 eforla, o an aklından neler geçiyor?
Evet. Kaynak bu sorunun cevabını da veriyor. Büyük ihtimalle fırsatları değil, yükümlülükleri düşünüyorsun. Bir angarya üzerine getiriyorsun.
Evet.
Ve aklındaki tek ve en baskın soru şu, bu ne zaman bitecek?
Bu soru. Bu soru gerçekten zehirli. Çünkü bu soruyu sorduğun an yaptığın işle arandaki tüm bağ kopuyor. Tutkunu, enerjini, motivasyonunu kaybediyorsun.
Aynen öyle. Yaptığın iş bir angaryaya, katlanılması gereken bir şeye dönüşüyor. O an orada olmak istemiyorsun.
Ve bu da akla çok önemli bir soruyu getiriyor, kaynağın da sorduğu gibi. Zihninde sürekli ne zaman bitecek sorusu varken nasıl tutkulu, kararlı ve güçlü olabilirsin?
İmkansız.
İnsanlar seni vazgeçirmeye çalışırken, zorlukların tam ortasındayken, senden nefret edenlerle uğraşırken bu zihniyetle nasıl ayakta kalacaksın?
Kalamazsın. İmkansız çünkü zihnin zaten sürekli kaçış yolu arıyor.
İşte tam zıttı olan zihniyet de burada ortaya çıkıyor. Yüksek performans gösteren kişi her an fırsatları düşünüyor, yapması gereken işleri bir yük olarak değil, bir şans olarak görüyor.
Her sabah uyandığında o enerjiyi hissediyor.
Evet, o kaynaktaki coşkulu ifadeyi hatırlasana ama daha bizim dilimizde, daha içten. Sanki şöyle diyor, İşte hayattayım. Bugün benim günüm. Bu bir fırsat.
Bu, eğer büyük resme bağlarsak sadece bir kelime oyunu değil, bir paradigma kayması. Bunu yapmak zorundayım demekle...
Bunu yapma şansım var.
Evet, arada dağlar kadar fark var. Birincisi bir yükümlülük, bir ağırlık, bir zincir hissi yaratır. İkincisi ise bir ayrıcalık, bir heyecan, bir hediye duygusu uyandırır.
Okula gitmek zorundayım değil, öğrenme şansım var. İşe gitmek zorundayım değil, değer üretme ve kazanma şansım var.
Bu zorlu projeyi yapmak zorundayım değil.
Yeteneklerimi gösterme ve büyüme şansım var. Antrenman yapmak zorundayım değil, daha sağlıklı ve güçlü olma şansım var. Bu bakış açısı her şeyi, kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştiriyor.
Kesinlikle. Ve bu zihniyet seni zorluklar karşısında inanılmaz dayanıklı kılıyor. Çünkü karşılaştığın engel, yolunu kesen aşılmaz bir duvar olmaktan çıkıp tırmanman için sana sunulmuş bir fırsata dönüşüyor.
Bu ne zaman bitecek diye sormuyorsun artık.
Hayır, bu zorluktan ne öğrenebilirim, bu beni nasıl daha güçlü yapacak diye sormaya başlıyorsun. Problemin kendisi gelişimin bir parçası haline geliyor.
Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Bu devre anahtarını, şüpheyle savaşı ve fırsat zihniyetini nasıl bir araya getireceğiz? Kaynağın son ve en net mesajı aslında bir eylem çağrısı. Çok basit ve çok güçlü bir cümleyle özetliyor her şeyi. Eğer daha önce hiç sahip olamadığın bir şey istiyorsan, eğer daha önce hiç yapmadığın bir şey yapmak istiyorsan, zihnini değiştir.
Bu önceki tüm fikirlerin pratik bir uygulaması aslında. Her şeyin birleştiği, teoriden pratiğe döküldüğü nokta tam olarak burası.
Yani diyor ki, hayatına, görevlerine bir fırsat olarak baktığında, çabanın da doğal olarak arttığını göreceksin.
Çünkü heyecanlanmaya başlıyorsun.
Aynen. Angarya olarak gördüğün bir şeye %30 efor harcarsın. Çünkü tek derdin bitmesidir. Ama bir fırsat olarak gördüğün bir şeye %100'ünü hatta daha fazlasını verirsin. Çünkü o fırsatı kaçırmak istemezsin.
Bu konuştuğumuz o zincirin son halkası. İlk bölümde konuştuğumuz inanç, yani beynindeki o anahtarı çevirmek.
Evet.
İkinci bölümdeki şüpheyi yenmeni sağlıyor. Şüpheyi eylemle yendiğinde bu da üçüncü bölümdeki fırsat odaklı zihniyeti benimsemene yol açıyor.
Ve sonuç olarak,
Sonuç olarak da bu bölümde bahsedilen somut eyleme, yani çabanı arttırmaya dönüşüyor. Her şey birbiriyle bağlantılı bir zincir gibi.
o zaman anladığım şu, daha çok çabalamalıyım diye kendini kırpaçlamak yerine sadece bakış açını değiştiriyorsun ve artan çaba bu değişimin doğal bir yan ürünü, bir sonucu olarak ortaya çıkıyor.
Aynen öyle. Bu çok daha sürdürülebilir ve içten gelen bir motivasyon.
Dışarıdan bir zorlama değil, içeriden gelen bir itici güç haline geliyor.
Hayatımın fırsatını yakaladım diye baktığın bir işi yapmak için sabırsızlanırsın.
Kesinlikle. Sabah uyanmak için alarm kurmana gerek kalmaz. Yorgunluk bile anlamını yitirir çünkü o fırsatı değerlendirmenin verdiği haz, yorgunluğun çok daha ötesine geçer. Efor bir yük olmaktan çıkıp bir keyfe dönüşür.
Bugünkü derinlemesine yolculuğumuzda beynimizi bir anahtar gibi kullanmaktan, içimizdeki şüpheyle savaşmaya, yükümlülük zihniyetinden fırsatları kovalayan bir bakış açısına geçişi konuştuk.
Ve gördük ki her şeyin temelinde kendine anlattığın hikayeyi değiştirmek yatıyor.
Kesinlikle.
Ve bu yolculuğun sonunda aklında kalması için sana son bir düşünce bırakmak istiyorum.
Lütfen.
Kaynak, inançlarımızın davranışlarımızı nasıl şekillendirdiğini çok net anlattı. Piyano eğitmeni olduğuna inanırsan öyle davranırsın, komando olduğuna inanırsan öyle. Peki ya tersi de geçerliyse?
Nasıl yani? Eylemlerimiz mi inancımızı şekillendirsin? Bu çok ilginç bir soru.
Yani en iyi versiyonun gibi davranmaya başlarsan, daha disiplinli, daha odaklı, daha cesur eylemlerde bulunursan, sonunda kendine olan inancını da bu yönde yeniden şekillendirebilir misin?
Vay canına!
Eylem, inancın sadece bir sonucu mu yoksa aynı zamanda kaynağı olabilir mi? Belki de o devre anahtarının kendi kendine dönmesini beklemek yerine doğru eylemleri yaparak o anahtarı sen zorla çevirebilirsin. Düşünmeye değer.
Bu heyecan verici ve güçlü fikirleri bizimle paylaştığın için teşekkürler. Şimdi dışarı çıkıp o fırsatları görme ve o eylemleri yapma zamanı.